Herkese merhaba. Grammar in Use kitabının elementary seviye kırmızı kitabın 83. ünitesiyle devam ediyoruz. Çokluk kavramını inceleyeceğiz. Çokluk kavramı bizim dilimizde daha basitken İngilizce'de biraz daha karmaşık. Niye karmaşık? Türkçe'de çok kelimesi hem sıfatlarda hem isimlerde, edatlarda birçok yerde kullanılabilir. Aynı zamanda olumsuz çoklukta da kullanılabilir çok kelimesi ama İngilizce'de bunların hepsi için ayrı ayrı kelimeler mevcut. E, bu da bize bir gramer yükü getiriyor. Zaten İngilizcenin özelliklerinden biri bu. Türkçenin grameri İngilizceye göre çok daha kolay. Fakat duygusal, vurgusal bir dil olduğu için Doğu dillerin genelinde bu var. Öğrenilmesi daha zor bir dil. Ben şimdi buradan herhangi bir kişiye İngilizce öğreterek yurt dışında rahatlıkla yaşamını sürdürebilecek, diyalog kurma becerisi kazanabilecek bir seviyeye getirebilirim ama e, burada yaşamadan, Türkiye'de yaşamadan Türkçeyi tam olarak anlayabilmek oldukça zordur. İngilizcenin daha yaygın olmasının sebeplerinden biri de budur. Emperyalizmin yanında, teknolojinin yanında bir de ek olarak e, öğrenilmesi kolay, yani uzaktan öğrenilmesi kolay bir dil olmasıdır. Yaygın olmasının sebeplerinden biri. Evet, her biri bir kurala haiz olduğu için oldukça yüklü bir gramer yükü getirir bize. Ama sonuçta matematik öğrenilebiliyorsa İngilizce de öğrenilebilir. Çünkü hepsi statik, metodik bir kurallar bütününe bağlıdır. Ama Türkçe ve buna Ural Altay Dil Grubu, Doğu Dil Grupları daha çok vurgusal, duygusal, orada yaşamanız gerektiren, oranın havasını teneffüs etmeniz gerektiren özelliklere sahiptir. İngilizce daha metodik, daha kurallar çerçevesinde istisnası var ama az olan, sadece pronunciation kısmında e, okuduğumuzun e, okuduğumuzu anlama kısmında ve duydu düzeltiyorum. Duyduğumuzu anlama kısmında ve konuşma kısmında e, yazıldığı gibi okunmadığı için, ki ben her zaman derim ki İngilizce yazıldığı gibi okunan bir dildir. Sadece vurgunun üstünde olduğu hece şeydeki gibi okunur. Alfabedeki gibi okunur. Fakat dediğim gibi deniz derya pronunciation olarak deniz derya olan, çok istisnaya haiz silent letters sorunundan kaynaklanan, yani sessiz harfler, sessiz harfler dediğim okunmayan K ile N'nin yan yana geldiğinde K'nin okunmaması gibi durumlar olduğu için pronunciation, duyduğunu anlama ve konuşma kısmında zorluk çekilebilen bir dildir. Ama gramer ve dil bilgisi olarak çalışılırsa eğer kolayca öğrenilebilecek bir dildir İngilizce. Eril dişillik İngilizce'de çok yaygın değildir. Diğer dillerde daha yaygın. Evet, hani he, she kullanıyoruz ama ek olarak bir değişkenlik söz konusu olmaz genellikle. O yüzden çok kelimesinin de sıfatlar için çok, isimler için çok, işte olumsuz çokluklar için çok nasıl kullanılır farklı farklı onları bilmek ve anlamak gerekir. Evet, a lot, much, many kelimelerin üçü de sıfattır. Sıfat olarak kullanılır. Eğer bir ismin önüne gelirse, üçü de çok anlamına gelir. Üçü de çok anlamına gelir. Şimdi burada anlatacaklarımdan ayrı olarak size kolay bir kural söyleyeceğim. A lot kelimesi genellikle, bakın genellikle olumlu şeyler için, much ve many kelimeleri olumsuz ve soru cümleleri için kullanılır. Biliyorsunuz much sayılabilenlerde, düzeltiyorum sayılamayanlarda, many sayılabilenlerde kullanılır. Hani how much, how many sorusunun ne kadar, kaç tane anlamının nasıl geldiğini daha önce belirtmiştik. Yani bence kolay bir kural olarak tabii ki many'nin a lot of gibi kullanıldığı çok yer var ama siz kendiniz kullanırken şöyle kullanın. A lot'ı a lot of, yani yanında bir şeyle olduğu zaman a lot of şeklinde kullanılır. A lot of'un ikisi için de hem sayılabilen hem sayılamayan için olumlu cümlelerde kullanın. Much ve many ise sayılabilenler için many, sayılamayanlar için much, olumsuz ve soru cümlelerinde kullanın. Genel olarak doğru olacaktır. Bu sizin için bir kolaylık olsun. Şimdi bakalım. Bakın much ve many arasındaki fark uncountable, countable farkı daha önce bahsetmiştik zaten. Did you buy much food? Did you buy many books? Gibi. Bakın S takısı geldiği zaman zaten sayılabilir olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Zaten çok demek S takısının Sayılabilenlerde zorunlu olarak geleceği anlamına geliyor. A lot of'u diyor. İkisinde de kullanabiliriz. We bought a lot of food. We bought a lot of books gibi. Bakın dikkat ederseniz buradaki örneklerin çoğu, hatta hepsi olumsuz ve soru cümlelerinden oluşuyor. Genel kullanım bu şekildedir. A lot of ise genellikle olumlu kullanımlarda kullanılır. Eğer sayılabilenlerde soru cümlelerinde de kullanılabilir. Fakat dediğim gibi siz bu şekilde bir genelleme yaparsanız, çünkü insan beyni genelleme yaptığında oldukça rahat hisseder kendini. Böyle bir genelleme yaptığınızda bu konuyu daha kolay öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bakın burada ondan bahsediyor. Much işte bakın bu kural much kuralı many gibi değil, much kuralı kesinlikle doğrudur bu arada. A lot of sayılamayanlarda olumlu cümlelerde, much sayılamayanlarda olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Bu kesin bir kere. Many için bir sıkıntı var. Yani sayılabilen cümlelerde a lot of'un many birbirinin yerine kullanılabilir. Ama ben genellikle olumlu cümlelerde sayılabilenlerde a lot of, olumsuz ve soru cümlelerinde many kullanmayı tercih ederim. Okey. Evet. Eğer yanında bir şey olmazsa, a lot en sonda yalnız başına kullanılacaksa biliyorsunuz of kullanmaya gerek yok o zaman, değil mi? O of olduğu zaman yanında bir şey olması, bir isim olması gerekir. Onu anlatıyor bu arada bu kısım. Evet, much mı many mi? Onu artık sayılan ve sayılamayanları bir ayırt ettiğimiz gibi much'la many'yi de birbirinden ayırt edebiliriz, değil mi? Hemen yapalım. Hotels dediğine göre, değil mi? Sayılabilen bir şey söz konusu. O zaman many kullanacağız. Evet. Petrol kelimesi yakıt anlamında kullanılmış burada. Sayılamayan bir şey. Değil mi? Zaten sonunda s takısı olmaması bize ele veriyor, değil mi? Sayılamayan olduğunu, olup olmadığını. Were there people sayılabilen bir şey. Bakın s takısı yok ama olumsuz, düzensiz bir çoğulluk var değil mi burada? Düzensiz çoğullar vardı hani. People, işte mouse, tooth, foot, fish, goose, deer gibi ee, Çoğulların S takısıyla yapılmadığı düzensiz çoğullar söz konusuydu ama bunun sayılabilen olup olmadığı anlamına gelmiyor, değil mi S takısı? Sadece S takısı kuralı. Evet, yine sayılabilir bir şey. Many students, değil mi? Paul doesn't have para sayılamayan bir şeydi, değil mi? Much money. I wasn't hungry so I didn't eat. Çok yemedim, değil mi? Bu arada fiillerin, yani eylemlerin çokluğundan sayılamayan şekilde bahsederiz, değil mi? Çok çalışmak, çok yemek, çok içmek gibi e, bunlardan sayılamayan şekilde bahsederiz. I don't know where Gary lives these days. I haven't seen him for yıllarca onu görmedim. Uzun yıllardır. Değil mi? Çok yıllardır gibi. Evet. Dikkat ederseniz bakın bu cümlelerin hepsi olumsuz ve soru cümlesi. Bakın kullanırken hep bu, o da bu şekilde kullanılıyor. Siz de kural olarak bunu benimseyin. Much many kullanımı much sayılamayanlarda olumsuz ve soru cümlelerinde, many sayılabilenlerde olumsuz ve soru cümlelerinde. Böyle bu şekilde genelleyin. Okey. Evet. How much, how many yine sayılabilir, sayılamaz, değil mi? People, bunu size bırakıyorum. People sayılabilir, milk sayılamaz, bread sayılamaz, player sayılabilir. Onun gibi. Oraya hangisine how much, hangisine how many geleceğini az çok tahmin edebiliriz diye değerlendiriyorum. Size bırakıyorum. Evet. Bakalım yine much many kullanalım. Zaten S takısı olanlardan ya da düzensiz çoğul olanlardan hangisinin sayılabilir, hangisinin sayılamaz olduğunu az çok anlıyoruz. Bakın hocam burada hem time var hem times var. Şimdi eğer time kelimesi normalde zaman kelimesi sayılamayan bir kelimedir. Ama sonuna s takısı geliyorsa şu anlama gelir. Kere, defa, kez, three times, üç kere, üç defa, üç kez anlamı söz konusudur ki onlar da sayılabilir bir şeylerdir, değil mi? O yüzden yani sonuna s takısı gelirse time kelimesinin bilin ki o üç kez, üç kere işte neyse işte kaç kaç tane şey varsa önünde o anlama geliyordur. Evet, hurry up, acele et, we don't have, çok zamanımız yok. Değil mi? Bakın bu sayılamaz hali. Evet. Do you travel a lot? Çok seyahat eder misin? Have you been to many countries? Çok ülkede bulundun mu? Değil mi?
Tina hasn't lived here very long. Çok uzun süre burada yaşamadı. So she doesn't know. Çok insan tanımıyor. Değil mi? Bakın bu söylerken ben dikkat ederseniz çok insan diyorum. Türkçe'de genellikle lerler eki bu tarz durumlarda kullanılmaz. Bizim için yanlış değildir. Ama İngilizce'de eğer bir şey çoksa ve sayılabilirse S takısız kullanılmaz. Bakın ben ne diyorum? İki kalem diyorum. Türkçe'de problem yok benim için. Ama onlar mutlaka iki kalemler şeklinde kullanır. Bunu unutmayın. Evet. O yüzden zaten diyorum ya, kurallar bütün olduğu için. Çünkü bak şimdi İngilizce ana dili gibi bilen biri buraya geldiğinde ya bunlar niye iki kalemler demiyordu, iki kalem diyor. Sanki çoğul söylemiyormuş gibi sürekli bir kafasında soru işareti olacaktır. Ondan bahsediyorum. Temin de girişte de Türkçenin veya Doğu dillerinin buranın kültürünü bilmeden, burada yaşamadan öğrenilmesinin ne kadar zor olduğu burada ortaya çıkabiliyor. Evet. Do you have much luggage? Çok valizin var mı? Şimdi luggage kelimesi aslında sadece niye sayılamaz olduğunu söyleyeceğim. Sadece valiz olarak söylenmiyor. İşte uçaktan indim, elinde bir çekçekli valiz var, bir kol çantası var, bir sırt çantası var. Bunların tamamı luggage demek. O yüzden de sayılamayan bir kelime. Okay. I know Tokyo well. I have been there many times. Çok kere bulundum bakın. Evet. Buna dikkat edin. Burada anlattığım şeye dikkat edin. Evet. Bakalım a lot of kullanalım. I have a lot of books. We enjoyed our visit to museum. Keyif aldık diyor geziden. We saw a lot of interesting things. Değil mi? Yani şu. Evet. This road is very dangerous. Evet. Bu yol çok tehlikeli. There are a lot of accidents. Çok kaza oluyor gibi. Evet. We enjoyed our holiday. Tatilimizden keyif aldık. We had much fun. Değil mi? Düzeltiyorum. Much many kullanmayacaktık. A lot of fun.
Bakın sayılabilende de kullandık, sayılamayanda da kullandık olumlu cümlelerde. It took me a long time to drive here. Buraya sürmek uzun sürdü diyor. Buraya araba kullanmak. There was a lot of traffic, değil mi? Çok trafik vardı. Trafik sayılamayan bir kelimedir. Biz de zaten trafikler demeyiz hiçbir zaman. Evet. Devam edelim. Bakalım doğru mu yanlış mı? Şimdi 3'e bakalım. Onu yapmamış. İlkinde mesela kafe olduğu için, sayılamayan bir şey olduğu için much kullanmış. Evet. Aynı zamanda soru cümlesi olduğu için ama ikincisinde olumlu cümle olduğu için. Olumlu cümle derken düz cümleyi kastediyorum. Olumsuz veya soru olmayan. Yani anlam olarak olumluluk yok. Yani olumlu kötü bir şey de söyleyebilirsin. Ama kastettiğim o değil. İçinde not olmayan, soru cümlesi olmayan cümleleri kastediyorum. Evet, bakalım. It was a cold winter. We had much snow. Şimdi burada olumlu bir cümle var. Çok kar alırız, değil mi? Yani düz bir cümle var. O yüzden de a lot of kullanmamız gerekir. Evet. There wasn't. Geçen kış çok kar yoktu, değil mi? Olumsuz cümle. Doğru kullanım. It cost, çok para tutar. Dünyanın etrafında dolaşmak, dünyayı dolaşmak çok para tutar derken düz bir cümle. O yüzden a lot of money dememiz lazım. We had a cheap holiday. Ucuz bir tatil yaptık. Çok tutmadı. Bakın doğru değil mi? Olumsuz bir cümle. Evet, bir soru cümlesi doğru. Do you have any luggage? Yes. Evet. Hiç valizin var mı? Evet. Çok. Şimdi nasıl diyorduk? A lot şeklinde, değil mi? Sadece a lot. Yanında bir şey olmazsa sadece a lot şeklinde kullanıyoruz. Evet, devam edelim. Ama çok alıştırma varmış bununla alakalı. Evet, much mı a lot mı demiş. Tina is a good tennis player. She plays. Evet, fiillerin çokluğundan bahsedeceğiz bakın. She, değil mi? Geniş zaman olduğu için s takısı koydum. Tenis. Olumlu bir cümle. A lot. Değil mi? Diyebiliriz. Mark doesn't like driving. Araba kullanmayı sevmez. Arabasını kullanmaz. Değil mi? He doesn't use his car much. Olumsuz cümle yaptık. Paul spends most of time at home. Çoğu zamanını evde geçirir. Dışarı çıkmaz. Bakın, dışarı çıkmakla ilgili bir cümle kur diyor. Dışarı çıkmaz olur değil mi? Çoğu zamanını evde geçiriyorsa. O zaman he doesn't go out much. Olumsuz cümle olduğu için. Sue has been all over the world. Dünyanın her yerinde bulundu. Çok seyahat eder diyeceğiz. She travels. Olumlu cümle bakın. A lot. Evet. Aynen öyle. Tekrar bir özetini yapacak olursak çok kullanımı İngilizce'de sıfatlar için ayrı, isimler için ayrı, aşırı çokluklar düzeltiyorum. Yani kötü çokluklar, olumsuz çokluklar için ayrı şekilde kullanılır. Normal isimler için sıfat şeklinde kullanıldığında genellemeyi nasıl yapmıştık? Olumlu cümlelerde ikisi için de hem sayılabilen hem sayılamayanlar için de a lot kullanımı, olumsuz ve soru cümlelerinde sayılabilenler için many, sayılamayanlar için much kullanımı kullanılır. Eğer yanında bir şeyle kullanmayacaksak a lot olarak, a lot of değil, a lot olarak bırakılır. Evet. Genel özet bu. Bundan sonraki ünitede azlık kavramına değineceğiz. Burada tabii işin bir triği var. Başında e var mı, yok mu? E olursa ne olur? E olmazsa ne olur? Ona bakacağız. Yine sayılabilen, sayılamayan kavramı da bizim için ayırt edici bir özellik olacak. Evet, ünitenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.